Bizim icraatlarımızın yetiştiği yere vizontele muhalefetin hayalleri bile yetişemez.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan altılı masayı eleştirdi. yirmi beş otuz yıl öncesinin teknolojisini insanımız teknoloji görsün diye millete yutturmaya çalışmak kibrin ve cehaletin dik alasıdır dedi.
Her geçen gün AK Parti ve Cumhur İttifakı ile altılı masa denilen derme çatma yapı arasındaki derin vizyon farkı ortaya çıkıyor. İnsanımız daha kendi iç meselelerini bile çözmekten aciz bu ekipten hiçbir fayda gelmeyeceğini çok iyi görüyor. Vizyon toplantılarına gelmeye tenezzül dahi etmeyen yabancı ekonomi komiseriyle görüntülü konuşmayı ileri teknoloji sananlar aslında teknoloji özürlü olduklarını ortaya koymuşlardır. Hele hele yirmi beş otuz yıl öncesinin teknolojisini insanımız teknoloji görsün diye millete yutturmaya çalışmak kibrin ve cehaletin dik alasıdır. Siyaset gibi teknolojiyi de çeyrek asır geriden takip eden bu arkaik ekibe gençlerimize daha fazla mahcup olmadan kendilerine şöyle kapsamlı bir format atmalarını tavsiye ediyorum. Her zaman söylediğimiz gibi AK Parti olarak bizim icraatlarımızın yetiştiği yere vizontele muhalefetin hayalleri bile yetişemez.
AK Parti Genel Merkezi'nde düzenlenen AK Parti Mobil Uygulama Tanıtım Programı'nda konuşan Erdoğan, her alanda ve konuda olduğu gibi siyasette dijitalleşmenin öncüsü de AK Parti'dir dedi.
Bir yıldır yürütülen yoğun ve titiz bir çalışmanın ürünü olan bu önemli projenin teşkilatımıza hayırlı olmasını diliyorum. Projenin hayata geçirilmesinde emeği olan başta AK Parti Bilgi ve İletişim Teknolojileri Başkanlığımız olmak üzere herkese teşekkür ediyorum. AK Parti özellikle şu andaki başlığıyla AK Parti'm mobil uygulamasının da devreye girmesiyle inşallah teşkilat faaliyetlerimizi daha etkin, hızlı ve verimli bir şekilde yürütebileceğiz. Bu uygulama sayesinde inşallah teşkilat mensuplarımız kendi aralarındaki iletişimi geliştirerek koordinasyonu güçlendireceğiz. Genel merkez ile taşra birimlerimizin karşılıklı veri akışını hızlı ve güvenli bir şekilde sağlayacak bu uygulama özellikle sahadaki çalışmalarımızı rahatlatacaktır.
Sistem, teşkilat mensuplarımızın kendi aralarındaki iletişimi ve işbirliğini kolaylaştırma yanında vatandaşlarımızın sorularını en doğru bilgiyle cevaplandırabilme imkanı da verecektir. AK Parti'm mobil uygulama ve dijital platformunun bilhassa kritik bir seçim arefesinde partimizin saha hakimiyetini korumasına ciddi katkı sağlayacağına inanıyorum. Her alanda ve konuda olduğu gibi siyasette dijitalleşmenin öncüsü de AK Parti'dir.